Kesir tefsirinde de vardır. Hazreti Ali Kerram Allah ve Hazretleri rivayet ediyor bu hadiseyi. Hazreti Peygamberi defnettik diyor. Aradan üç gün geçmişti. Arabi bir delikanlı geldi. Hazreti Peygamber Aleyhisselat vesselamın kabrinin üzerine yattı diyor. Dedi ki ya Resulallah Rabbim Nisa suresinde ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول لبجد الله onlar nefislerine zulmettiklerinde bir hata işlediklerinde peygambere gelseler nedamet duysalar peygamber de onlar için af ve mağfiret dilese Allah'ı tevbeleri kabul edici günahları affedici olarak bulurlar diyor gördüm ki sen topraklar altında yatıyorsun diyor benim bu günahlarım ne olacak ya Resulallah diye gözyaşı döküyor. O delikanlı ağladı, ağladı gitti diyor Hazreti Ali Efendimiz. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam karşıma dikili verdi. Dedi ki ya Ali o delikanlıya söyle biz ölü değiliz. Anasından doğduğu gün gibi günahlarını Allah affetti. Onun için diyor ya ayeti kerimede. Ve alemu enne fikum Resulallah. Biliniz ki o Allah'ın Resulüsün aranızda.